Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, İnşallah Teala bugünkü konumuz Miraç kandiline binaen Miraç kandilinin önemi, İsra nedir, Miraç nedir ve bunlarla alakalı e, namaz konularını işleyeceğiz. Cenab-ı Rabbul Alemin sohbetimizi şimdiden hayırlara vesile eylesin. Biz aciz kullar için af ve mağfiretin bol olduğu, birçok feyiz ve hikmetlerle dolu Miraç kandiline bizleri eriştiren Cenab-ı Rabbul Alemine sonsuz hamdü senalar, şanlı peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ve onun ehlinin, ashabının üzerine olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolundan giden İslam büyüklerinin ve bizlerin üzerine olsun inşallah Teala. Rabbu Teala Hazretleri sohbetimizi şimdiden hayırlara vesile eylesin. Bizleri de bütün inananları da Miraç kandilinin feyiz ve bereketinden mahrum eylemesin inşallah. Değerli izleyenler, İsra ne demektir? Kelime anlamı itibariyle baktığımız zaman yürüyüş, geceleyin yapılan yürüyüş, yürüme veya e, geceleyin binekle bir yerden bir yere gitmek veyahut da e, yaya bir yerden bir yere gitmek anlamlarına gelir. Miraç kelime anlamı itibariyle yükselmek, merdiven, yükseklere çıkmak gibi anlamlara gelmektedir. Dini anlamda İsra ne demektir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Burak isimli bir binekle Mescid-i Haram'dan, yani Mekke'den Beytül Makdis dediğimiz o mübarek yere gitmesidir, götürülmesidir. İsra olayı yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'le de sabit olduğundan dolayı bu olayı inkar etmek asla mümkün değildir. Bakın Cenab-ı Rabbul Alemin yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksa'llezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ. İnnehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhu'l azîm. Kendisine ayetlerimizden bazısını gösterelim diye kulunu, yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. İsra suresi birinci ayet. Miraç kelimesinin dini anlamına baktığımız zaman Miraç nedir dediğimiz vakit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Beytül Makdis'ten göğe yükselerek Sidretül Münteha'ya, oradan da Cenab-ı Rabbul Alemin'in huzuruna çıktığı hadisedir. Peki bu mucize ne zaman gerçekleşti? Miladi altı yüz yirmi bir yılında, Hicri takvime göre de hicretten bir yıl önce Recep ayının yirmi yedinci gecesinde bu hadise vuku buluyor. Değerli izleyenler, son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İslam'a davet sürecinin en zor yıllarını yaşıyordu. Neden diyeceksiniz? Çünkü gerçekten tek başına Mekke'de alışılagelmiş olan adetleri yıkmak, o düzenlere karşı durmak tek başına zor oluyordu. Cenab-ı Rabbul Alemin'in inayetiyle, yardımıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onların yanlış inanışlarını, o yanlış düzenlerini teker teker yıktı ve hidayet noktasında oranın insanlarına İslam'ı anlattı. Tabi İslam'ı anlatırken de birçok zorluklarla karşılaştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu davet sürecinin dedik ki en zor yıllarını yaşıyordu. İşte bir teselli olsun diye Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'la ödüllendiriliyordu. Ödül diyoruz çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o güne kadar en büyük destekçilerinden amcası Ebu Talip ve müminlerin annesi Hazreti Hatice annemiz vefat etmişlerdi. Bundan dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam büyük bir hüzün içindeydi.
Bununla beraber Hazreti Muhammed Aleyhisselam Taif'e gitmiş, İslam'ı anlatmak için Taif'e gitmiş. Oranın halkı tarafından nice nice sıkıntılara maruz kalmış, hakaretlere uğramış, eziyete uğramış, yara bere içerisinde bir köşeye çekilerek ellerini semaya kaldırıyor ve Ya Rabbi beni kime bırakıyorsun? Merhametten, insaftan nasibi olmayan Kureyşlilere mi bırakıyorsun Ya Rabbi? Diyerek Peygamber Aleyhisselam Rabb-i Rahim'e münacatta bulunuyordu. İşte bu olay, Miraç olayı hadisesi Resulullah Aleyhisselam Efendimiz'e Cenab-ı Rabbul Alemin tarafından bir teselliydi. Konuyla ilgili hadis-i şerife baktığımız zaman İmam Buhari ve İmam Müslim'de geçen hadiste Enes bin Malik rahmetullahi aleyh bizlere anlatıyor. Peygamber Efendimiz miraca götürüldüğü geceden anlatarak şöyle buyurmuşlardır. Ben Kabe'nin avlusunda Hatim denilen kısmında, belki de Hücr denilen bölümde yatıyordum. Bir başka rivayette de uykuyla uyanıklık arasında yakaza halindeydim. Derken bir kişi yanıma geldi. Şuradan şuraya kadar diyerek göğsünü işaret etti. Ee, kalbimi çıkardı. Sonra bana içi iman ve hikmetle dolu bir kap getirildi. Kalbim çıkarıldı, zemzemle yıkandı. Tekrar imanla, hikmetle dolduruldu ve kalbim yerine kondu buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Hemen akabinde merkepten büyük, katırdan küçük bir binek getirildi. Bunun ismi Burak idi. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz bu bineğe bindirildi. Cebrail Aleyhisselam'la beraber göklere yükseldiler. Dünya semasına çıktıklarında orada işte Peygamber Aleyhisselam Efendimiz e, peygamberlerin isimlerini sayıyor. Önce Hazreti Adem Aleyhisselam'la, daha sonra Yahya Aleyhisselam, Hazreti İsa, Hazreti Yusuf, Hazreti İdris, Hazreti Harun, Musa Aleyhisselam gibi peygamberlerle e, görüşüyor. Nihayet Beytül Mamur'un olduğu yedinci kat semaya vardığında Hazreti İbrahim ile e, görüşüyor.
Sonra Sidretül Münteha'ya varıyor Resulullah Aleyhisselam Efendimiz. Cibril Aleyhisselam Peygamber Aleyhisselam'dan müsaade istiyor ve buradan itibaren de Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Refref isimli bir binekle Cenab-ı Rabbul Alemin'in huzuruna çıkarılıyor. Burada Allahu Teala elli vakit namazı farz kılıyor. Dönüşte Musa Aleyhisselam'a uğruyor. Musa Aleyhisselam Efendimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir tavsiyede bulunuyor. elli vakit farz namazın ümmetine ağır olacağını, tekrar Cenab-ı Rabbul Alemin'in huzuruna varması gerektiğini söylüyor. Bunu biraz daha düşürmesi gerektiğini söylüyor. Peygamber Aleyhisselam da bir daha Hazreti Allah'ın huzuruna çıkıyor. Bu şekilde e, Cenab-ı Allah'ın huzuruna gidip e, yalvarması, ricada bulunması, ümmeti için yalvarması ve Hazreti Musa'ya gidiş gelişi birkaç defa oluyor. Ta ki beş vakit namaza ininceye kadar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tabi bir başka rivayette de Cenab-ı Rabbul Alemin'in huzurundan döndükten sonra kendisine Bakara suresinin son iki ayetinin verildiği, bir de Allah'a şirk koşmayan kimselerin de affedileceği müjdesi de kendisine verilmiş oluyordu. Ertesi gün Hazreti Peygamber aleyhisselam Mekke'nin ileri gelenlerine, Kureyş halkına kendisinin Miraç olayını, mucizesini anlatıyordu. Fakat Kureyşliler onu inkar ediyor, alay ediyor ve hakaret ediyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi onların bu hakaretlerine aldırmadan bu gerçeği onlara anlatmaya çalışıyordu. Bu sefer Kureyşliler ona, madem Mescid-i Aksa'ya gittin, bize Mescid-i Aksa'nın özelliklerini anlat. İşte Mescid-i Aksa'nın kaç tane penceresi var? Ya da şuna ona benzer sorular sorarak Peygamber Aleyhisselam'ı zor durumda bırakmak istiyorlardı. Cenab-ı Rabbul Alemin'in orada bir mucizesidir ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a veriliyor ve e, Mescid-i Aksa Peygamber Aleyhisselam'ın gözlerinin önüne getiriliyor. Bütün özellikleriyle onun gözlerinin önüne getiriliyor. Sorulan sorulara net ve kesin cevaplar veriyordu. Bu defa Kureyşliler Hazreti Ebubekir'in yanına gidiyorlar ve diyorlar ki işte senin arkadaşın Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu olayı anlatıyor. Miraca çıktığını ve bu tür hadiseleri yaşadığını e, anlatıyor. Ne dersin dediler. Hazreti Ebubekir Efendimiz eğer o söylüyorsa şüphesiz doğru söylüyor cevap olarak söyledi. Peygamber Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'in bu cevabından pek memnun oldu ve ona o günden sonra Es-Sıddık lakabını verdi. Değerli izleyenler, bizim Müslümanlar olarak Miraç hadisesinden kendimize çıkarmamız gereken bir takım mesajlar var. Miraç hadisesi neden bizim için önemlidir? Evvela bu soruyu sormamız gerekir. Bir, Miraç yücelmeyi, süfli yani kötü duygulardan arınmayı, dünyevileşmekten kendisini uzaklaştırmayı, dünyanın hengamesinden, meşguliyetinden ve tamamen kendisini dünyaya adamaktan yüz çevirip Rabb-ı Rahim'e yönelmesine fırsat tanıyan önemli bir gecedir. Diğer bir husus, Miraç bizim kendi özümüze dönerek geçmişe yönelik bir muhasebe etmemize fırsat tanıyor. Şimdiye kadar iyi ki yaptım dediklerim neler, keşke yapmasaydım ya da keşke yapsaydım dediklerim neler? İşte buna benzer sorularla veya yapıp ettiklerinin ne kadar kendisini Allah'a yaklaştıracağını, Allah'ın rızasına erdireceğini düşünmesi veya Allah'ın rızasından uzaklaştırıcı noktasında bir muhasebe. Tabi böyle yaptığımız zaman da sorumluluk bilincimiz gelişir. Allah'a kul olduğumuzu hatırlama noktasında bizlerin imanını güçlendirir. Üçüncüsü, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin miracı olduğu gibi müminlerin de miracı vardır. Müminlerin miracı namazdır. Namaz dinin direğidir. Namazını kılan dinini ihya eder. İman kalasını sağlamlaştırır, perçinleştirir. Namazını zayi eden kişi de dinini kendi eliyle yıkmış olur.
Namaz müminle kafir arasındaki tek farktır. En önemli farktır. Bakın Peygamber Aleyhisselam namaza çok önem vermiştir. Son nefesinde bile namazın önemine işaret etmiş. Namaz, namaz, gözümün nuru namaz. Müminlere söyleyin, namazlarına önem versinler buyurmuşlardır. Rabbim bizleri namazın önemini bilen ve bütün ibadetlerde Cenab-ı Rabbul Alemin'in rızasını kastederek onun engin lütfuna ermeyi cümlemize nasip eylesin. Miraç, değerli Müslümanlar, bizler için bir kimlik, aynı zamanda bir coğrafya bilincinin yenilenmesidir. Mescid-ül Aksa nedir? Bizim için neden önemlidir? Burası Müslümanlar için neden önemli? Nerededir? Gibi sorularla ne yapılabilir? Bu olayın önemi anlaşılabilir. Değerli izleyenler, İsra Miraç olayının anlatıldığı bu gecede, Kadir e, Miraç kandilinin olduğu gecede bizlerin ne yapması lazım? Tövbe istiğfara önem vermemiz lazım. Kaza namazlarımız varsa kaza namazlarımızı kılmalı, nafile namazlarımızı kılmalı, zikirle meşgul olmalı, Kur'an okumalı, Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'e salavat-ı şerifeler getirmeliyiz. Böyle yaptığımız takdirde geceyi ihya etmiş oluruz. Tabii önemli olan şudur: bu alışkanlığı sadece orada bırakmamak ve bütün bir ömre yaymak gerekir. Bu duygu ve düşüncelerle on üç Mart iki bin yirmi bir Çarşamba gecesi idrak edeceğimiz Miraç Kandili'nin bizlere ve bütün İslam alemine hayırlar getirmesini, Rabbim feyiz ve bereketinden bizleri mahrum etmesin. Hakkı hak bilen, haktan şaşmayan, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine ilhak eylesin. Cenab-ı Rabbul Alemin bizleri imanla şereflendirmiş. Bu imanın gereğini yerine getirerek Allahu Teala hakkıyla kul olmayı, Cenab-ı Peygamber'e de layık veçile ümmet olmayı cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Selametle kalın. Selamun aleyküm ve rahmetullah.